Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün test çözeceğiz. Şöyle yazalım. Test çöz. Evet arkadaşlar, bugün şu sayfayı ya bu sayfayı üç sayfamı ne bitirebiliriz belki. Belki bayağı bir sayfa bitirebiliriz. Sosyal bilgiler konusundan merhabalar arkadaşlar. Şimdi şuraya okuyalım. Çok net gözükmeyebilir. Tablet e, ekranında bir şey var. E, çok net gözükmüyor. Şöyle biraz sileyim, yine biraz net gözükebilir. Sosyal bilgiler dersinde hayatımızla ilgili birçok şey öğreniriz. Aşağıdakilerden hangisi sosyal bilgiler dersinde öğrendiğimiz toplumsal duyarlılığa örnek olabilir diyor arkadaşlar. Hayatımıza yön veren bilgi ve beceriler. Bu olabilir arkadaşlar. O yüzden tik attım buraya. Çocuklar haklarını tüm dünya hak, çocuk haklarının tüm dünya tüm dünya çocukları iç, için olduğu ee, olabilir arkadaşlar. Yaşadığımız çevrenin coğrafi yapısı, o da olabilir ama burada ne diyor arkadaşlar? Sosyal bilgiler dersinde hayatımızla ilgili birçok şey öğreniriz. Aşağıdakilerden hangisi sosyal bilgiler dersinde öğrendiğimiz toplumsal duyarlılığa örnek? Du- toplumsal duyarlılık. Arkadaşlar şurada ne diyor söyleyeyim mi? Toplumsal duyarlılık. Bunun altını çizelim. Evet arkadaşlar, hayatımıza yön veren bilgi ve beceriler ee, bir sürü şey var arkadaşlar. Arkadaşlar sence hangisi olabilir? Tabii ki de çocuk haklarının tüm dünya çocukları için oldu. Hemen şunu şöyle işaretleyelim. Sosyal bilgiler dersinde hayatımızla ilgili birçok şey öğreniriz arkadaşlar. Ee, şimdi şuna gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle güzelce tutalım. Belki böyle görünebilir. Evet arkadaşlar. Sosyal bilgiler dersinde demokrasi kavramını da tanışırız. Aşağıdakilerden hangisi demokrasi kavramıyla ilgilidir? Aile, okul ya da toplumsal yaşamlarla ilgili konularda ailede çocuklardan fikir almak arkadaşlar. Arkadaşlar e, tabii ki de bu olacak. E, bunu işaretleyelim de. Çevre korumak konusunda gerekli tutum ve davranışlar. Demokrasi hayır arkadaşlar, olmaz. Çevremizdeki tarihi eserlerin ve milli kültürlerin farkına varmak. Arkadaşlar bu da olmaz ve bu da olmaz. Doğru cevap tabii ki de A şıkkı. Şöyle güzelce işaretleyelim arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de şuna bakalım. Ne diyormuş bu sorumuz? Evet, biraz aşağı kaydıralım e, şeyimizi. Aşağıdakilerden hangisi milli kültür öğelerinden biri değildir arkadaşlar? Aşağıdakilerden hangisi milli kültür öğelerinden değildir? Hangisi milli kültür öğelerinden değildir? Bakalım arkadaşlar. Sözlü edebiyat ürünleri, tarihi eser ve nesneler, milli kültür öğeleridir bu. Bunu milli öğeleridir yazalım. Arkadaşlar şöyle tabletimi bir ayarlayayım. Durun. Şöyle bir tabletimi ayarlayayım. Şöyle. Evet, bu öğeleridir. Öğeleri yazalım arkadaşlar. Öğeleri. Gelenek ve görenekler. Evet arkadaşlar. Milli kültür öğelerimiz bunlar bizim, değil mi? Okullar ve eğitim programları. Arkadaşlar sözlü ebediyat ürünleri. Sence bunlardan hangisi? Tabii ki de arkadaşlar. Tabii ki de ne olacak arkadaşlar? Ebediyat ürünleri de olur ama okullar ve eğitim programları olur mu? Milli kültür öğelerinden biri değildir diyor yani. Şöyle işaretleyelim kare kalemle. Evet ve kırmızı yazılı sorumuza geçiyoruz. Haydi bakalım arkadaşlar. Burada ne diyor? Sosyal bilgiler öğretmenimi, öğretmeni Gülşen Hanım'ın sorusunu aşağıdaki öğrencilerden hangisi yanlış cevap vermiş? Sevgili öğrenciler, sosyal bilgiler dersinin bizlere faydalı faydaları nelerdir? Evet, A şıkkı Ali. Resmi kimlik belgeli, belgemi inceleyerek kişisel kimliğime ilişkin çıkarımlarda bulunmayı öğrendim. Evet Ali, bu doğru bir cevaptır. Rana. Vücudumu tanıyarak daha sağlıklı oldum. Evet Rana, seninki de doğru. Orhan. Teknolojik ürünleri tanıyarak kendime, doğaya ve başkalarına zarar vermeden kullanmayı öğrendim. Vildan. Günlük yaşamımda kullandığım mekanların krokisini çizebiliyorum. Evet arkadaşlar, soruların hepsini güzelce okudum. Sosyal bilgiler öğretmeni Gülşen Hanım'ın sorusuna aşağıdaki öğrencilerden hangisi yanlış cevap vermiştir? Bu ne diyor? Sevgili öğrenciler, sosyal bilgisinde bizlere neler faydalı oldu diyor. Ee, Rana'nınki doğru arkadaşlar. Ee, Ali'ninki de doğru. Orhan'ınki de doğru ama Vildan kroki çizmeye şey yapmış yani. Arkadaşlar e, Vücudunu tanıyarak daha sağlıklı oldum diyor. Şimdi fark ettim. Ee, bununki doğru, kroki çizmeyi de öğrenebilir. Ama biz Rana'nınkini yanlış buluyoruz arkadaşlar. Şöyle kalp şeklinde işaretleyelim Rana'nınkini. Ve doğru cevap Rana'nınki. Evet arkadaşlar, şimdi buraya gelelim. Ee, sarı şey çocuk. Bunun adını takipçilerimden birinin ismini koyacağım ama şaka yaptım. Kimseninkini koymayacağım çünkü hiç kimse. Ee, bunun adı kimin ismine denk gelirsin. Hmm, bunun ismi Ali olsun. Evet arkadaşlar, Ali. Hadi bakalım Ali. Yaşadığımız ilçeye geçen yıl iş güvenliği meslek yüksek okulu açıldı. Buna göre ilçede birçok gelişme e, ve değişim yaşanmıştır. Bu değişimlerden hangisi olumlu ekonomik gelişimidir diyor arkadaşlar. İlçe nüfusu artmıştır. Ekonomik gelişimdir. Market, lokanta ve yerlerde alışveriş yapan artmıştır. Arkadaşlar bu ekonomik gelişim midir çok şeyim yok. Ama ona sonra bakalım. Su, elektrik tüketimi azalmıştır. Arkadaşlar yani azalmıştır. Yani tasarruflu kullanma var burada arkadaşlar. Tasarruflu kullanma yazalım arkadaşlar hemen buraya. Kullanma. Evet arkadaşlar, şöyle tasarruflu kullanma diye yazdım arkadaşlar. Ve ilçe hakkı öğrenmenin e, ilçe halkı eğitimin önemini kavramıştır. Evet arkadaşlar, sence hangisi olacak? Arkadaşlar tabii ki de B şıkkı olacak. Marketlerde yani olur mu? Bu ekonomik bir faaliyet değil. Bu evimizin şey yapma, ihtiyaçlarını alma gibi gibi. Evet arkadaşlar, arkaya gelelim. Burayı yapmazsak arkadaşlar buradan devam edeceğiz sizlerle. Ee, ya da ben burayı siz yokken yaparsam buradan devam ederiz. Ee, evet arkadaşlar, şu soru şeyime gitti. Aşağıdakilerden görsellerden hangisi bir sorumluluk belirtir? Arkadaşlar sorumluluk belirtir diyor. Dışarıda oyun oynamak belirtir mi? Belirtmez değil mi? Çok güzel bir soru. Yemek yemek belirtir mi? Belirtmez arkadaşlar yani. Ödev yapmak belirtir mi? Tabii ki de bu bizim bir sorumluluğumuz. Tabii uyumak belirtir mi? Uyumak da belirtmez arkadaşlar. Doğru cevap B şıkkı. Ee, evet arkadaşlar. Ee, Şimdi arka sayfaya gidelim. Sadece o soruyu yapmıştık arkadaşlar. Çünkü o soru benim bir şeyime gitti, dikkatimi çekti. Ee, öyle güzel bir soru. Aşağıdakilerden hangisi oluşumu bakımından grup kavramına uygun bir örnek olamaz? Oluşumu bakımından grup kavramına. Konser alanında toplanan insanlar, halk oyunların mümkün tiyatro. Evet arkadaşlar, olmaz diyor. Evet arkadaşlar. Buna bir bakamadım. Şuna bir eksi koyalım. Bu olur, bu olur, bu olur ama bu tabii ki de olmaz. Şunu şöyle karalayalım. Konser alanında toplanan insanlar. Bu olur mu arkadaşlar? Konser alanında toplanan insanlar. Yani grup kavramına uygun bir örnek olmaz demiş. Zaten bu da olma, olmayacak ki olmayacak arkadaşlar. Yani olmaz. Evet arkadaşlar. Ee, şu sorudan devam ederiz. Bu sorudan devam etmeyiz. Şuralardan devam ederiz arkadaşlar bir dahakinde. Görüşürüz arkadaşlar. Ee, bugünlük az bir ödev oldu. Niye derseniz biraz da işim var. Saatim de gelmiş. Görüşürüz arkadaşlar. Hepinize bay bay. Şu soruyu şu soruyu kapatacağım. Bunu yapmayacağım. Bunu sizlerle birlikte canlı olarak da yapabiliriz arkadaşlar. Bay bay.